Hepinize yeniden merhaba, hoş geldiniz yayına. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bugün yine birlikte köy evlerine, müstakil evlere bakacağız ve bir de imarlı arsa ilanı yer alacak İzmir Bayındır'dan. Enflasyon artarken son dönemde ev satışlarında bir hareketsizlik söz konusu olduğu için verilen ilanlar uzun süre satılamadığı için sanki biraz ev fiyatları düşmüş gibi görünüyor ama esas mesele dediğim gibi enflasyon artarken ev fiyatları nispeten sabit kaldığı için sanki böyle ucuzluyormuş gibi bir hissiyat geçiyor insanlara ama aslında evlerin fiyatları hala yüksek, hala ülkenin pek çok kesimi için erişilebilir düzeyde değil maalesef. Ama sizler için fiyat performans olarak uygun yerleri araştırmaya, incelemeye devam ediyorum biliyorsunuz. Yayın esnasında yine sizin değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyor olacağım. Yayının başındaysa videoların devamı için beğeni tıklamanızı ve hala kanala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Bugün yayına İzmir Bayındır'dan imarlı bir arsa ilanı ile başlıyoruz. Ardından ev ilanlarıyla yayına devam edeceğiz. 315 bin liraya İzmir Bayındır Zeytinova Mahallesi'nden başlığında köy imarlı satılık arsa denmiş. 120 metrekare bir alanı var. Fotoğraflarını hemen görelim. Biraz eğimli bir alan, manzaralı aynı zamanda. Yani içine küçük bir yapı yaptığınızda sanki böyle manzarayı kapatacak bir durum söz konusu değil gibi görünüyor. Yeşil bir manzaraya karşı bir arsa. Böyle çevrede farklı evlerin olduğunu görüyoruz. İlanda aynı zamanda ada parsel bilgilerini de paylaşmadıkları için niteliği nedir? Arsa mıdır? Başka bir şey midir? Bunu da kontrol etme fırsatımız olmuyor maalesef. Emlak ofisinden verilen bir ilan. %40 imarlı olduğu yazılmış bu arada açıklama kısmında. Yani 120 metrekarenin en fazla %40'ına inşaat yapılabildiği ve bu inşaatın iki katlı olabileceği bilgisi verilmiş. İlan tarihi 18 Aralık 2023 bu arada. Takasa uygun denmiş. Zeytinova köy merkezinde manzaralı, %40 imarlı, iki katlı bilgileri eklenmiş açıklama kısmında. 315 bin lira satış fiyatı. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım. İzmir'in güneydoğusunda kalan bir yer Bayındır bu arada.
Peki bakalım bu köyde bir sağlık birimi var mıymış? Arsanın olduğu yere 500 metre mesafede bir aile sağlığı merkezi varmış. Arsa Bayındır merkeze 7 kilometre mesafedeymiş. 400 metre mesafede bir ortaokul varmış. 2 kilometre mesafede de bir ilkokul varmış. Evet, İzmir Bayındır civarlarından bir arsa düşünüyorsanız belki değerlendirilebilir bir ilan olabilir. İlan sahibinin telefon numarası 0536 812 79 92. İlanla ilgilenenler için ayrıca ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Şimdi hemen Balıkesir'e gidiyoruz. Balıkesir Bandırma Ergili Mahallesi'nden bir müstakil ev ilanıyla devam ediyoruz yayına. Fotoğraflarını öncelikle görelim. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir arsası var ama arsanın içindeki yapının da bakıma ihtiyacı olduğunu da görüyoruz. Fotoğraflarda evin içinden fotoğraf yok ama bir video var ve videoda evin içinden görüntülere yer vermişler. Az sonra ona da bakacağız. Önce fotoğrafları beraber görelim. Özellikle 402 metrekarelik büyük arsa alanıyla öne çıkan bir ilan bu da. Ve yine yeşil bir mevki olduğunu görüyoruz. Evin fotoğrafları böyle. Hemen videosuna bakalım. Odaları görelim. Evet, odaları geziyoruz videosunda. Eski bir ev. Bazı bakım, tadilat, modernize etme ihtiyaçları söz konusu olacaktır. Diğer detaylarına da bakmaya başlayalım. İlan tarihi 18 Aralık 2023. Fiyatı 750.000 lira. Oda sayısı 3+1. Bina yaşı 31 ve üzeri, sahibinden verilen bir ilan bu arada. Isıtma soba denmiş. Açıklama kısmına bakıyorum hemen. Bandırma Ergili Mahallesi'nde satılık bahçeli geniş müstakil ev. Doğayla iç içe, ulaşımı kolay bir yerdir. Bandırma'ya 20 dakikalık mesafededir. Her gün Manyas halk otobüsleri köyün içinden geçmektedir bilgisi de eklenmiş. Hemen harita üzerinden de konumunu görelim. Kuş Gölü'ne yakın bir lokasyonda olduğunu görüyoruz.
Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık 3 kilometre mesafedeymiş. 4 kilometre mesafede ilkokul, 3 kilometre mesafede ortaokul varmış. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin son bir yılda %95 oranında değerlendiğini görüyoruz. 750 bin lira satış fiyatı. Dediğim gibi özellikle büyük arsa alanıyla öne çıkan bir ilan. Evde bazı bakım tadilat ihtiyaçları söz konusu. Balıkesir Bandırma Ergili Mahallesi'nden bir yer. İlan sahibinin telefon numarası 0542 809 58 28 0542 809 58 28. Balıkesir civarlarından bir yer düşünenler belki değerlendirebilirler. Şimdi İzmir'e gidiyoruz. İzmir Bergama Zağnos Mahallesi'nden 900 bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. Başlığında Bergama 15 dakika, satılık müstakil köy evi denmiş. Fotoğraflarını görelim. Oldukça hoş görünen bir yapı. Evin içi de gördüğünüz gibi gayet düzgün, oturmaya, taşınmaya hazır, elverişli durumda gibi görünüyor. Dışarıdan görüntüsü de böyle. Sonbaharın renkleriyle beraber çok hoş bir görüntü ortaya çıkmış. Cepheden görüntüsü de böyle. Bahçesinin bir duvarla çevrili olduğunu görüyoruz. Bu da bahçenin içinden bir fotoğraf. Oda sayısı da 2+1'miş bu arada. Eşyalar fiyata dahil mi değil mi ona da birazdan bakacağız. Ama görüntüleri gayet iç açıcı gibi görünüyor. Detaylarına bakmaya devam edelim. İlan tarihi 18 Aralık 2023. Brüt 185 metrekare denmiş. Oda sayısı 2+1, bina yaşı 16 ile 20 arası. Isıtma soba, eşyasız olarak satışa çıkartılmış, kullanım durumu boş denmiş. Emlak ofisinden verilen bir ilan takasa uygunmuş. Açıklama kısmında banyo mevcut bilgisi eklenmiş. Bir adet zeytin, bir adet kiraz, bir adet ceviz ağacı varmış. Toplu taşıma mevcut denmiş. Bergama merkeze 17 kilometre mesafedeymiş. Sağlık ocağı, ATM, PTT, sanayi, benzinlik, ortaokul, lise, kasap, bakkal, eczane, pazar yeri gibi imkanlar mevcutmuş. Evin olduğu mevkide 900 bin lira demiştim satış fiyatı. Harita üzerinden konumunu görelim. İzmir, Bergama, Zağnos. Evi net olarak işaretlememişler maalesef harita üzerinde. Sadece Zağnos'un nerede olduğunu görebiliyoruz. Bergama'da zaten İzmir'in kuzey çıkışında olan bir yer biliyorsunuz.
Zağnos'ta harita üzerinde böyle konumlanıyor. Yakın mesafede aile sağlığı merkezi varmış. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %96 oranında artış göstermiş. Görüntü itibariyle dediğim gibi hoş görünen, güzel görünen bir ev. İlan sahibinin telefon numarası 0541 239 20 55, 0541 239 20 55. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Ayrıca ilgilenenler için ilanın linki videonun altında. Şimdi Aydın'dayız. Aydın Çine Bereket Mahallesi'nden müstakil köy evi denmiş başlığında 1 milyon liraya satışa çıkartılmış 300 metrekare alan içinde bir müstakil ev. Evin içinden bir fotoğrafla başlıyoruz görüntülere. Evin duvarlarında biraz sanki bakım ihtiyacı var gibi, bir boya ihtiyacı var gibi. Aynanın olduğu kısımda sağ tarafında bir sarılık söz konusu. Ama onun dışında evin odalarında ciddi bir sıkıntı yok gibi görünüyor. Biraz fazla fotoğraf var, o yüzden hızlı bir şekilde devam edeceğim. Mutfağı gayet iyi görünüyor gördüğünüz gibi. Evet, dışarıya çıktık. Mevkinin yeşil olduğunu görüyoruz. Çevresinde ağaçlar mevcut. Zaten biliyorsunuz artık özellikle yeşil mevkilere odaklanmaya çalışıyorum ilanları araştırırken. Tabii bir de o yeşili korumak lazım. Herkes, birçok insan yeşil yerlerden bir yer edinmek istiyor ama esas mesele oraya uyum sağlayabilmek elbette. Son fotoğraflar böyleydi. İlan tarihi 19 Aralık 2023, yani bugün verilmiş ilan. 300 metrekare alan içinde 90 metrekarelik 2+1 bir yapıymış. Bina yaşı 26 ile 30 arası. Isıtma soba, mülk sahibi kullanıyormuş şu anda. 1 milyon satış fiyatı. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Açıklama kısmında Aydın Çine Bereket Mahallesi'nde müstakil köy evi, 300 metrekare arsası olan 90 metrekare 2+1 ev, teras ve bahçesi var. Köyde temiz havada yaşamak isteyenler için mükemmel bir yer denmiş açıklama kısmında. Peki bakalım Aydın Çine Bereket Mahallesi neredeymiş, harita üzerinden de bir konumunu görelim. Çine, Aydın'ın güneydoğusunda yer alan bir yer.
Evin konumunu da, Bereket Mahallesi'nin konumunu da görmüş olduk. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi 3,5 kilometre mesafedeymiş. Ve yine 3,5 kilometre mesafede bir ilkokul var. Çine merkeze de yaklaşık 9,5 kilometre mesafedeymiş. Ve bu bölgedeki evler son bir yılda %134 oranında değerlenmiş, bir hayli fiyatlar artmış bu bölgede. İlanla ilgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0533 476 89 34, 0533 476 89 34, Emlak Ofisi'nden verilen bir ilan. Şimdi İzmir Ödemiş'teyiz. Ödemiş Emmioğlu Mahallesi'nden bakımlı müstakil ev denmiş başlığında 1 milyon 150 bin lira satış fiyatı, 145 metrekarelik alan içinde 2+1 bir ev. Fotoğraflarını beraber gezelim. Bahçesinden bir fotoğraf, gördüğünüz gibi birçok çiçek var bahçesinde. Ve yine bir asma olduğunu görüyoruz. Dışarıdan görüntüsü de böyle. Giriş kapısını da görüyoruz. Bahçe alanı dışarıdan görünmüyor görüldüğü kadarıyla. Evin içine geçtik. Evin içi iyi durumda gibi görünüyor. Zaten bakımlı ve masrafsız olduğu vurgulanmış ilanda. Ödemiş'te İzmir'in güneydoğusunda kalan bir yer. Özellikle yeşil doğasıyla öne çıkan bir mevki. Evet, fotoğraflar böyleydi. Detaylarına bakmaya devam edelim. 1 milyon 150 bin lira satış fiyatı demiştim. 18 Aralık 2023 ilan tarihi. Net 95 metrekare, açık alan metrekaresi 50 metrekare denmiş. Oda sayısı 2+1. Bina yaşı 26 ile 30 arası olarak girilmiş. Isıtma soba. Mülk sahibi şu anda kullanıyormuş yapıyı. Emlak ofisinden verilen bir ilan, takasa uygun değilmiş. Açıklama kısmında sadece evimiz bakımlı ve masrafsızdır denmiş. Peki bakalım İzmir Ödemiş Emmioğlu Mahallesi neredeymiş? Harita üzerinde konumunu görelim. Ödemiş merkeze yakın bir lokasyonda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla mevki birçok imkana sahip bir mevki.
Sağlık birimleri, eğitim kurumları çevrede gördüğünüz gibi fazlasıyla mevcut. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %122 oranında artış göstermiş. İzmir Ödemiş Emmioğlu Mahallesi'nden 1 milyon 150 bin liraya müstakil ev ilanı emlak ofisinden verilen bir ilan. İlan sahibinin telefonu 0544 323 99 41, 0544 323 99 41. Evet, şimdi Manisa'ya gidiyoruz. Bu ilanı yayına alıp almamak arasında kaldım aslında ama fiyatı biraz yüksek diye belki ilgilenenler olabilir. Çünkü güzel bir ev, aynı zamanda güzel de bir bahçesi var. 1 milyon 675 bin lira satış fiyatı, 2+1 satılık bahçeli müstakil ev. Toplam alanı da 250 metrekare. 250 metrekare alan içinde 2+1 bir yapı. Gördüğünüz gibi bahçesiyle beraber fotoğrafı böyle. Evin içi de gördüğünüz gibi gayet iyi görünüyor, hoş görünüyor. Manisa Akhisar Süleymanlı Mahallesi'ndeymiş. Gördüğünüz gibi odalar da gayet modern, bakımlı. Eşyalar dahil mi değil mi ona da birazdan bakarız. Evet, bahçesinin farklı bir açıdan görüntüsü, masayı sandalyeyi atıp vakit geçirebileceğiniz bir alan. Bahçesinde aynı zamanda toprak bir alan da var gördüğünüz gibi. Evet, fotoğraflar böyle. Detaylarına bakmaya devam edelim. 1 milyon 675 bin lira satış fiyatı demiştim. İlan tarihi 19 Aralık 2023. Brüt 250 metrekare denmiş. Oda sayısı 2+1, bina yaşı 5 ila 10 arası. Isıtma doğalgaz sobası denmiş. Kullanım durumu mülk sahibi şu anda kullanıyormuş. Takasa uygun denmiş. Eşyasız olarak bu arada satışa çıkartılmış. Eşyalar dahil değilmiş. Açıklama kısmına hemen bakıyorum. Bahçeli, çardaklı, kiler alanı mevcut. Çeşitli meyve ağaçları, okullara yakın, tek tapu denmiş. Açıklama kısmında verilen bilgiler de böyle. Peki bakalım harita üzerinden Manisa Akhisar Süleymanlı Mahallesi neredeymiş?
Harita üzerinde lokasyonu böyle Manisa'nın kuzeydoğusunda kalan bir yer gördüğünüz gibi. Görüldüğü kadarıyla ev çok da kıyıda köşede bir yer değil, merkezi bir yer. Çevrede birçok sağlık birimi var. Akhisar merkeze de mesafesi 9 kilometreymiş. En yakın ilkokul 600 metre, en yakın ortaokul da 240 metre mesafedeymiş evin olduğu yere. Ve bu bölgedeki evler son bir yılda %103 oranında artış göstermiş. Günün öne çıkan ilanlarından biri hem bahçesiyle hem de odalarıyla Manisa Akhisar'dan bir müstakil ev, emlak ofisinden verilen bir ilan, ilan sahibinin telefon numarası 0552 422 44 52, 0552 422 44 52. İlanla ilgilenenler ayrıca ilanın linkini videonun altında bulabilirler. Evet, bugün de sizin için seçmiş olduğum, hazırladığım ilanlar böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin de görüşlerinizi, fikirlerinizi her zaman olduğu gibi videonun altına bekliyorum. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Videoyu kapatırken beğene tıklarsanız sevinirim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.